Merhabalar herkese, ben Mehmet Çoban. Bugün yirmi üç Aralık Pazartesi. Bugünkü videomuzda kripto para piyasasında son günlerde yaşanan sert satışlar bitti mi? Ana yönde bir değişiklik var mı? Acaba hangi seviyeler geçilirse endişe etmeliyiz sorularının cevabını alacağız. Bu videomuza başlamadan önce ufak bir rica, kanalımıza abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız bana destek vermiş olursunuz. Hemen hızlıca başlayalım. Piyasanın genel görünümüyle başlayalım isterseniz. Korku ve açgözlülük indeksi şu anda elli dört seviyesinde. Aslında çok iyi bir miktar, iyi bir seviye değil bu. Çünkü artık piyasadaki iştahın, risk iştahının ciddi anlamda azaldığını gösteriyor. Zaten yukarı hareketlerde piyasada alım yönünde iştahın azalmasında bunu fazla fazla görüyoruz. Altcoin sezon indeks grafiği bu bizim için oldukça önemli. Çünkü eminim ki birçoğunuzun elinde Bitcoin haricindeki altcoin'ler bulunuyor ve şu anda kırk altı seviyesinde. Bir ara sezon indeks grafiği yetmiş beş seviyesinin üzerine çıkmıştı ve seksen yedi seviyelerine kadar yükselmişti. Bunun anlamı şu: son doksan gün içerisinde ilk yüzde bulunan kripto para birimlerinin yetmiş beşi, daha doğrusu seksen yedisi, seksen yediyi gördüğü için söylüyorum, seksen yedisi Bitcoin'e nazaran daha iyi performans gösterdi. Bu indeks bize şunu anlatıyor. Eğer bu rakam yetmiş beş olursa altcoin sezonunda olduğumuzu gösteriyor. Ancak sekiz dokuz Aralık'taki bu gerilemeyle beraber altcoin sezon indeksi bize altcoin sezonunda olmadığımızı gösteriyor. Yani yaklaşık olarak şu anda sadece kırk altı tane kripto para birimi altcoin şu anda Bitcoin'e nazaran daha iyi performans göstermiş son doksan gün içerisinde. Ve analiz kısmına başlayalım. Analiz kısmında her zaman olduğu gibi liderin maçıyla Bitcoin dolar paritesiyle başlıyoruz. Şimdi Bitcoin'de doksan sekiz bin dolar seviyesi bizim için kritik bir nokta. Bu grafik aslında bu tablo, önümüzdeki bu tablo bizim Bitcoin'de önümüzdeki dönemde teknik analiz anlamında kullanacağımız veriler. Daha önceki bu verilerin geçerliliğini, ne kadar iyi çalıştığını test etmiştik önceki videolarımızda, hatırlarsınız. Ve şu anda doksan sekiz bin dolar seviyesi bizim için oldukça kritik, oldukça önemli bir nokta. Çünkü bu seviyenin üzerinde kalması Bitcoin'de yüz yirmi sekiz bin dolar seviyesinin hedeflenmesini sağlayabilecekti. Ancak bir türlü üzerinde gerçek anlamda bir kalıcılık sağlayamadı Bitcoin dolar paritesinde. Ve şu anda geri çekilmelerde Bitcoin bu Fibonacci seviyelerinin dışında şu aralıkta yaklaşık olarak doksan iki bin, doksan iki bin, doksan üç bin beş yüz dolar bandında bu kırmızı bölgede kendisini bir destek seviyesi, destek bölgesi oluşturdu. Bu destek bölgesinin üzerinde kalmaya çalışıyor ve sert satışlarda da, sert iğnelerde de milimetrik olarak bu destek bölgesinin çalıştığını gördük. O yüzden bizim kısa vadede takip ettiğimiz Fibonacci seviyelerinin dışındaki destek bölgemiz doksan iki bin, doksan üç bin beş yüz dolar bandı. Bu bandın altına inilmesi durumunda Fibonacci seviyesi bize seksen yedi bin beş yüz dolarla bir seviyelere kadar bir geri çekilme riskinden bahsediyor. Altında ise yetmiş dokuz bin dolar seviyeli var. Benim kişisel tahminim çok ekstrem bir gelişme olmadıkça, yani kripto para piyasasıyla negatif bir gelişme olmadıkça özellikle seksen yedi bin beş yüz seksen altı bin dolar seviyesinin altına Bitcoin dolar paritesinin çok gelmemesi yönünde. Ancak dediğim gibi son dönemde bizim öngöremediğimiz bir ton olay gerçekleşiyor kripto para piyasasında. Bu olaylar gerçekleşemez, gerçekleşmezse kripto para piyasasının liderinde seksen yedi bin seksen altı bin dolar seviyesinin altına çok fazla bir hareket en azından kısa vadede beklemiyorum ben. Altına gelinmesi durumunda bilelim ki gerçekten ciddi bir sorunlar var artık. O zaman seksen bin dolar seviyeden yetmiş dokuz bin dolar seviyelerine kadar Bitcoin'in gelme olasılığı var. Yani videomuzun başlığındaki sorunun cevabını Bitcoin tarafında verelim isterseniz. Bitcoin'de şu anda seksen yedi bin, seksen sekiz bin, seksen altı bin dolar bölgesi kritik bir bölge.
Bu bölgede yaklaşık olarak şu anki fiyatlar itibariyle yüzde yedilik bir düşüş riski daha var. Yani videomuzun başındaki başlığımızdaki düşüş devam edebilir mi? Devam riski var mı sorusunun cevabına Bitcoin bize şu anda yüzde yedilik bir risk daha olduğunu gösteriyor diyelim ve altcoin'lerin lideri Ethereum dolar paritesine geçelim. Ekranda günlük bazdaki Ethereum dolar paritesinin grafiği açık. Şimdi eminim ki elinizdeki portföyün büyük bir kısmı altcoin'lerden oluşuyor. Çok az bir kısmı Bitcoin'lerden oluşuyordur diye tahmin ediyorum. Bu sebeple elinizdeki altcoin portföyünün değerinin artıp artmaması işte önümüzdeki bu grafiğin artmasına bağlı. Yani ilk önce lider gidecek ki elinizdeki altcoin portföyünün değeri de artsın. Bu sebeple Ethereum'da bir çeşitli güvenli bölgeler belirlememiz lazım bizim. Çeşitli noktalar belirlememiz lazım ki Ethereum bize elimizdeki altcoin portföyünün değerinin artacağını ya da risk oluşturduğunu sinyalini versin. Şimdi dört bin yüz dolar seviyesi Ethereum'da daha önceki analizlerimizde sık sık zaten dile getirdiğimiz bir nokta. dört bin yüz dolar seviyesinin öncelikle Ethereum'da aşılması lazım elimizdeki altcoin portföyünün yükselmesi için. Alt, Ethereum dolar paritesi önceki yaptığımız analizlerde de şurada bir riske dikkat çekmiştik. İkili tepe oluşturmuştur, küçük bir tepe. İkili bir tepe oluşturmuştu. dört bin yüz dolar seviyesinin geçilmesi şarttı ancak bir türlü geçilemedi. Eğer geçilseydi biz Ethereum dolar paritesinde bir sonraki hedef olarak bir sonraki A T'yi gösterecektik. Burası da dört bin dokuz yüz dolar seviyesi yaklaşık olarak. İşte bu noktalar geçilirse elimizdeki altcoin portföyünde gerçek bir altcoin boğası yaşama ihtimali üzerinde duracaktık. Çünkü dediğim gibi ilk önce lider gitmeli ki elinizdeki altcoin'lerin lideri Ethereum gitmeli ki elinizdeki altcoin portföyü ciddi anlamda bir boğa piyasasına girsin. Bunlar gerçekleşmedi. O yüzden şimdi bizim biraz daha sabırlı olmamızda ve Ethereum'da güvenli bölgeler tayin etmemizde fayda var. Şimdi Ethereum'da benim için sadece Ethereum dolar paritesi için değil, hangi yatırım enstrümanının analizini yaparsanız yapın, iki yüz günlük hareketli ortalama benim için mihenk taşı. iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesinin üzeri güvenli, altı ise riskli bölge benim için. Şu anda Ethereum'da iki yüz günlük hareketli ortalama yaklaşık olarak iki bin dokuz yüz doksan altı dolar seviyesine denk geliyor. Yaklaşık olarak üç bin dolar seviyesi diyelim, hatta biraz daha netleştirelim. iki bin dokuz yüz doksan altı dolar seviyesine denk geliyor. Şu anda iki bin dokuz yüz doksan altı dolar seviyesinin Ethereum eğer yüzde yedi yüzde sekiz oranında düşerse iki bin, e, iki yüz günlük hareketli ortalamayı test ediyor. Daha önceki yükselişlerde Ethereum bir ara biliyorsunuz yaklaşık olarak iki bin üç yüz dolar seviyelerden üç bin dört yüz dolar seviyelere kadar geri yükselmişti. Ve bu sert gerilemede dikkat ederseniz iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesine yaklaştıkça yönün yukarı olduğunu gördük. Yani iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesini Ethereum kuvvetli bir destek noktası olarak kullanıyor. O yüzden şu anda Ethereum dolar paritesinin iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesinin üzerinde kalmasından dolayı güvenli bölgede olduğunu söyleyebiliriz. Ancak ortalamaya bu kadar yaklaşılması, yaklaşıldığı halde gerekli tepkinin verilmemesi Temkinli olmamız gerektiğini gösteriyor. Bunun dışında iki bin sekiz yüz yirmi dolar seviyesi daha önce biliyorsunuz Ethereum'da bizim sıklıkla dile getirdiğimiz bir noktaydı. Burası iki bin sekiz yüz yirmi dolar seviyesi bizim için önemli. O zaman bizim yatay destek noktası açısından oldukça önemli. O zaman bizim Ethereum'da bir bölge belirlememiz lazım. Bu bölge burası. Bu bölge Ethereum'da kesinlikle altına geçilmemesi gereken bölge. Eğer bunun altına geçilirse, yani iki bin sekiz yüz yirmi üç bin dolar bandının altında biz Ethereum dolar paritesi görürsek o zaman altcoin'lerde ciddi anlamda bir riskten bahsedebiliriz. Çünkü dikkat ederseniz Ethereum'da iki tane bölge var. Bir tanesi şu bölge, yani şu e, yaklaşık olarak iki bin sekiz yüz yirmi dört bin yüz dolar arasındaki bir bölge. Altına geçilmesi durumunda riskler artıyor. Çünkü iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesinin altına geliyor. Bir diğeri de yaklaşık olarak şu bölge diyebiliriz. Yaklaşık olarak iki bin yüz, iki bin yüz elli ve iki bin sekiz yüz yirmi dolar bölgesi. İşte Ethereum'da senaryolar burada gerçekleşiyor. Peki Ethereum'da iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesinin altına neden ikinci bir destek bölgesi belirledik? Çünkü burası iki bin sekiz yüz yirmi dolar seviyesi aşağı doğru geçilirse o zaman biz iki yüz günlük hareketli ortalamanın kırıldığını teyidini alacağız. Benzer seyri aslında Ethereum on beş Ağustos iki bin yirmi üç ve yirmi altı Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında da yaşadı. iki yüz günlük hareketli ortalamasının altına sarktı ve o dönem destek bölgesi olan yaklaşık olarak bin beş yüz otuz dolar seviyesi kuvvetli bir destek noktası olarak çalıştı. O yüzden Ethereum'da bizim iki yüz günlük hareketli ortalamanın kırıldığının teyidini alabileceğimiz bölge şu anda iki bin sekiz yüz yirmi dolar seviyesi. O zaman bizim Ethereum'da şu anda yüzde yedilik, yüzde sekizlik daha bir riskten bahsedebiliriz. Ancak Ethereum'da şunu unutmamakta fayda var. Ethereum yüzde yedi, yüzde sekiz oranında gerilerse altcoin'ler çok daha fazla geriler. Ancak Ethereum'da hala güvenli bölgede dönüş umutlarımı, umutlarımızın olduğu bölgedeyiz şu anda. iki yüz günlük hareketli ortalama. İşte anlatmak istediğim konu iki bin sekiz yüz yirmi üç bin dolar bantının altına gelirse o zaman e, kripto para piyasasının altcoin'lerin liderinde ciddi anlamda, teknik anlamda bir sorun var demektir. Bu sorun da altcoin'lere yansır. Üzerinde kaldığımız sürece, yani şuradaki bu hareketleri kısmen tolere edebiliriz biz. E, bu yani dört bin yüz dolar seviyelerinden tekrar e, üç bin yüz dolar seviyelerine kadar gerilemi bir tolere edebiliriz. Bunun dönüşü konusunda bir umudumuz olacak. Ancak iki bin sekiz yüz yirmi üç bin dolar bandının altında, yani şu bölgede fiyatlanmaları görürsek Ethereum'da, o zaman bu umudun tekrar yeşermesi için paritenin tekrar iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesinin üzerine çıkmasını bekleyeceğiz. Özetleyelim o zaman Ethereum konusunu, çünkü altcoin'lerin lider olması açısından önemli. Üzerine basa basa söylüyorum, birkaç kere tekrarlıyorum. Ethereum'da iki bin sekiz yüz yirmi üç bin dolar bandının üzerinde kalındığı sürece yukarı yönlü dönüş umutlarımızı hala koruyoruz. Ancak özellikle iki bin sekiz yüz yirmi dolar seviyesinin altında biz fiyatlanmalar görürsek Ethereum dolar paritesinde, o zaman elimizdeki altcoin portföyünün ciddi anlamda risk barındırdığını söylemekte fayda var. Geçelim benim bu dönemde en fazla kullandığım, yani piyasanın ana yönünü belirleme konusunda en fazla kullandığım grafiğe. Bu Tether dominansı. Her videoda açıklıyorum ancak zaman zaman sizden tekrar sorular geliyor. O yüzden bu sefer tekrar açıklamakta fayda var. Tether dominansı Kripto para piyasası negatif korelasyonda olan bir dominans. Yani Tether dominansında yön aşağıysa kripto para piyasasında ana yönün yukarı olması gerekiyor ki öyle oluyor. Tether dominansında yön yukarı ise kripto para piyasasında yön aşağı olur. Ve şu anda yaklaşık olarak altı Eylül tarihinden itibaren Tether dominansında yön aşağı. Bunun dışında biliyorsunuz biz on üç Mart'a on dört Mart'a kadar ciddi anlamda bir yükseliş yaşadık kripto para piyasasında iki bin yirmi üçün Ekim ayından iki bin yirmi dördün Mart ayının ortasına kadar. Ve on dört Mart'ta Tether dominansı dikkat ederseniz dip yaptı yaklaşık olarak üç nokta seksen seviyesinde ve bu noktadan kendi yukarı yönlü bir trend oluşturdu. İşte bu trendin üzerinde kaldığı sürece o dönem yaptığımız analizlerde de biz şunu söylüyorduk. Tether dominansında ana yön yukarı. O yüzden kripto para piyasasındaki bu yukarı yönlü hareketler, bu dominans aşağı doğru kırılmadıktan sonra, yani ana trend aşağı doğru kırılmadıktan sonra aldatıcı olabilir. Ne zaman ki dominans aşağı doğru kırıldı, retesti gerçekleşti. üç Kasım'dan sonra biliyorsunuz biz üç Kasım'dan sonra ciddi anlamda, beş Kasım'dan sonra ciddi anlamda bir yükseliş yaşadık kripto para piyasasında. Ve şu anda kripto para piyasasının yönünü belirleyen Tether dominansında ana trendin aşağı olduğunu söyleyebiliriz. Aşağı trend yaklaşık olarak altı Eylül'de başladı. beş Kasım'da da bunun teyidini aldık biz. beş Kasım'da dikkat ederseniz bu trendin direnci test edildi ve yön ciddi şekilde aşağı döndü. Ve o dönemden sonra da beş Kasım'dan Aralık ayının ortasına kadar ciddi anlamda bir yükseliş yaşadık kripto para piyasasında. Ve şu anda bu trendin, yani bu düşüş trendinin direnç noktası dört nokta altmış dokuz dolar seviyesine denk geliyor. dört nokta altmış dokuz dolar seviyesi aynı zamanda yatay direnç noktası. Bunun dışında altta bir direnç noktası var, dört nokta elli üç seviyesi. O yüzden şimdi Tether dominansında şöyle bakacak olursak şu anki olduğu rakamlarla üzerine konulmasında yüzde yedilik yüzde sekizlik bir daha bir yukarı yönlü bir potansiyeli var. Yani bunu test edebilir, retest gerçekleştirebilir bu trendin. Biz Bitcoin'de yüzde sekizlik yüzde yedilik bir risk görmüştük. Ethereum dolar paritesi aşağı yönlü bir yüzde yedilik yüzde sekizlik bir risk görmüştük. Tether dominansında da bu direncin test edilmesi için, bu trendin test edilmesi için yüzde yedi sekiz arasında bir yani yedi sekiz puan oranında bir yükselmesi lazım Tether dominansının. Yani evet risk var ancak şu anda genel anlamda büyük resme baktığımız zaman hala Tether dominansında yönün aşağı olduğunu söyleyebiliriz. O zaman yön aşağısa şu anda kripto para piyasasında hala yön yukarı, yani ana yön yukarı. Bu yüzden geri çekilmelerde mutlaka bir tepki hareketinin gelme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Belirttiğimiz noktalar geçilmediği sürece Ethereum ve Bitcoin'de. Tether dominansında da bu nokta yüzde dört nokta altmış dokuz seviyesi. dört nokta altmış dokuz seviyesinin üzerine çıkılmadığı sürece, yani bu trend kırılmadığı sürece Tether dominansında yön aşağı olmasından dolayı kripto para piyasasında hala ana yönü yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Eğer yukarı doğru geçilir dört nokta altmış dokuz ve özellikle dört nokta doksan iki seviyesinin de üzerinde biz Tether dominansı görürsek o zaman e, ana yönün aşağı olduğunu söyleyebiliriz de, kripto para piyasasında. Hazır gelmişken boğa ne zaman gelebilir acaba? Altcoin'lerde ve e, boğa ne zaman gelir? Altcoin'de boğa gelme, gelmesi için Tether dominansının üç nokta yetmiş iki üç nokta seksen dört dolar seviyesinin bandının altına inmesi lazım. Yani şu bölgenin kırmızıyla gösterdiğimiz bu bölgenin altına inmesi lazım. İşte bu gerçekleşirse bilin ki Bitcoin'de dört bin, Ethereum'da dört bin yüz dolar seviyesi aşıldı.
Hatta dört bin dokuz yüz dolar seviyelerine doğru bir ivmelenme olur. Çünkü eğer bu geçilirse kademeli olarak bir anda değil üç nokta on altı seviyelerine kadar gerileme ihtimali var Tether dominansının. O zaman sonuç bölümüne gelelim. Sağdaki grafikte, yani Bitcoin dolar paritesinde seksen altı bin seksen sekiz bin dolar bandının altına gelmediği sürece, yine sağdaki grafikte Ethereum dolar paritesinde iki bin sekiz yüz yirmi üç bin dolar bandının altına gelmedikçe, Tether dominansında yüzde dört nokta doksan altı seviyesinin üzerine çıkmadıkça şu anda kripto para piyasasında ana yönün yukarı olduğunu, düşüşlerde dönüş umudumuzun hala yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ancak sadece teknik analizi baz aldığımız zaman ise yüzde yedi, yüzde sekiz hatta kısmen de olsa yüzde dokuzluk bir risk daha barındırdığını söylemekte fayda var kripto para piyasasının diyelim ve videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Sizden ricam kanala abone olmanız ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanız. Eğer bunu yaparsanız bana ciddi anlamda destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videoda umarım çok daha güzel bir tabloyla karşınızda oluruz. Her şey gönlünüzce olsun.